Ve bitkilerle ilgili öyle güzel birkaç bilgi aktarayım. Bunların saklanma koşulları çok önemlidir. Yani bitkinin toplatılma koşulları, saklanma koşulları çok çok önemlidir.
Vakti. Bitkinin toplanma vakti.
Vakti çok mühimdir.
Evet.
Eğer bitkideki aktif madde bileşeni kökte iken siz yapraklarını toplatır, tüketirseniz bu olmaz.
Hiçbir işe yaramaz.
Bazı bitkilerin ilkbaharda, bazısının sonbaharda toplatılması gerekiyor. Neden? Çünkü aktif madde bileşenlerinin çiçekte olması, yaprakta olması gerekiyor.
Enteresan.
Eskiler bunu çok iyi gerçekten biliyorlardı.
Biliyorlar.
Direkt bitkiyi reçetede kullandıkları için diyor ki bitkinin çiçeklenme döneminde yaprağının toplatılması lazım. Veya çiçek tohumlanmadan önce veya tohumlandıktan sonra kökünü kullanabilirsiniz deniyor. Neden? Çünkü o kökte mesela eskiye ait zehirli bitkilerin şifa olarak kullanılması tohumlanma döneminde oluyor. Çünkü oradaki birkaç bitkiyle ilgili bu söylediğim ayrıntı çok mühimdir. Mesela içindeki aktif madde yoğunluğu çok yüksek olduğu için hastalarda zehirlenmeler, idrar yollarında kanamalar, ishallere sebebiyet veriyor ve ona sebebiyet veren madde kökte bulunuyor.
Evet.
Bunu toplatırken o kökteki aktif maddelerin yapraklara, çiçeklere çıkmasını beklemek gerekiyor.
Nereden bileceğiz hocam biz bunların aldığımız bitkilerin kökü ne zaman
Bunlar hepsi. Bunu işte o yüzden
Genellikle zaten kullanılan bitkiler bu gibi kullanım sakıncaları riski olmayan bitkilerdir.
toplanmış, değil mi?
Bu sebeple aktarlarda artık 5-10 çeşit sadece bitki bulunuyor. Diğer bitkilerde de çok ciddi faydalar bulunmaktadır.
Faydalar.
Ama bununla ilgili böyle ayrıntılar olduğu için o faydalar nispeten gizlenmiştir.
Ya bunları denetleyen bir mekanizmanın olması lazım. Yoksa biz halk nasıl bileceğiz de nasıl
Kesinlikle.
yani zaten yani bakın örf.
alacağız, değil mi hocam?